Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet, yaralanan ve tedavileri devam eden askerlerimize acil şifalar diliyorum. Başta şehitlerimizin aileleri olmak üzere tüm milletimizin başı sağ olsun. Devletimizin terör belasını kat'i surette bitirme yönündeki azmi ve kararlılığı her şeyin üzerindedir. Meşru müdafaa hakkımız çerçevesinde P K K, Y P G ve destekçileriyle sınır ötesindeki mücadelemiz son terör odağı etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecektir. Sizlere bu doğrultuda bölgedeki durum ve atılan adımlar hakkında bilgi sunmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, her zaman söylediğimiz gibi bölgemizde barış ve güvenliğin güçlendirilmesi, milli güvenlik sistemimizin parçası olan dış politikamızın önceliklerinin başında yer almaktadır. Bu stratejinin bir parçası olarak tüm terör örgütlerinin kökünün bölgemizde kalıcı biçimde kazınması elzemdir. Bu yalnızca milletimizin değil, tüm bölge ülkelerinin barış ve huzur içinde güvenli ve müreffeh bir şekilde yaşamalarının olmazsa olmaz şartıdır. Bu nedenle tüm komşularımızın ve müttefiklerimizin bölgedeki terör örgütleriyle mücadelemize samimiyetle destek vermesi bir zaruret haline gelmiştir. Değerli milletvekilleri, uluslararası mücadelede kullanılan en klasik araçlardan biri bildiğiniz gibi vekil unsurlar ve terör örgütleridir. Özellikle Soğuk, Soğuk Savaş döneminde nükleer caydırıcılıktan dolayı birbirleriyle savaşamayan kamplar vekil unsurlar aracılığıyla mücadeleye girişmiştir. Türkiye'de halen mevcudiyetini devam ettiren silahlı terör örgütlerinden P K K ve D A H K P C başta olmak üzere aşırı sol terör örgütleri esasen Soğuk Savaş döneminin birer ürünleridir. Soğuk Savaş sonrasında bölgemizdeki ülkelerin teker teker terör, iç savaş ve işgale doğru süründüklerini gördük. Aynı senaryoların Türkiye'de de uygulanmaya çalışıldığını müşahede ettik. Ancak hesaba katılmayan bir şey oldu. Son yirmi bir yıldır halkımızın teveccühüyle hizmet eden Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğindeki hükümetlerimiz terörle mücadelede ezber bozarak Türkiye'ye giydirilmeye çalışılan esaret gömleğini yırtıp atmıştır. Türkiye uzun yıllar bölücü terör örgütleriyle hükümetimiz döneminde, hükümetlerimiz döneminde mücadele etmiştir. Bu mücadeleyi sürdürürken özgürlük, güvenlik dengesinde adeta altın orantıyı yakalayan bir yola başvurmuştur. Milletimizin hak ettiği demokratik atılımlar, adımlar atılırken teröre zemin oluşturan toplumsal şartlar ortadan kaldırılmış, eş zamanlı olarak askeri ve istihbari alandaki yöntemler gözden geçirilerek yeni bir anlayış ve stratejiyle uzun soluklu bir mücadele başlatılmıştır. Geldiğimiz noktada bölücü örgüt Türkiye'de silahlı varlığını kaybetmiş, ülke içindeki faaliyeti minimum düzeye indirmiştir. Ülkemizin her bölgesi emniyet ve güven duygusu içerisinde yaşanır hale gelmiştir. Örgüt artık Türkiye'den daha çok Suriye'nin ve Irak'ın milli güvenlik tehdidi haline gelmiştir. Peki bütün bunlar nasıl oldu? Ülkemizin yıllardır karşı karşıya kaldığı terör tehdidi diğer pek çok ülkenin karşılaştığı tehdidin çok ötesindedir. Zira ülkemizi hedef alan P K K, FETÖ, DAEŞ, DAEŞ K P C farklı ideolojilere sahip olmakla birlikte birbirleriyle etkileşim halindedir. Bu örgütler yeri geldiğinde hedefleri doğrultusunda işbirliği de yapabilmektedirler. Terör örgütleri üçüncü ülkelerden temin ettikleri lojistik, eğitim ve silah destekleriyle varlıklarını devam ettirmektedirler. Türkiye'de zemin kaybeden P K K faaliyetlerini ağırlıklı olarak sınır ötesine taşımak zorunda kalmıştır. Biz de sınır ötesinde yürüttüğümüz terörle mücadele stratejimizde önemli ve yeni adımlar attık. Bunların birçoğunu detaylı az önce Milli Savunma Bakanımız arz ettiler. Bu strateji doğrultusunda tehdidi kaynağında bertaraf ediyoruz. Suriye ve Irak ayrımını ortadan kaldırdık. Saldırı nereden gelirse gelsin örgütü her iki alanda da aynı anda hedef alıyoruz. Örgütü ayakta tutan ve gelir sağlayan kaynaklarını ve bütün altyapısını teker teker yok ediyoruz. Sadece önümüze çıkan teröristi yok etmenin ötesinde, teröristi yok etmekle kalmıyor, bunun ötesine giderek nokta operasyonlar ile peşinde olduğumuz üst ve orta düzey yönetici kadrosunu elimine ediyoruz. Uluslararası alanda tanınma çabalarını örgütün terör bağlantısını ortaya koyan belgelerle boşa çıkarıyoruz. Irak ve Suriye sahasındaki operasyonlarımız her zaman Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesinden doğan meşru müdafaa hakkımız doğrultusunda komşularımızın egemenlik haklarına ve toprak bütünlüğüne saygılı olarak sivillerin zarar görmemesi için her türlü tedbir alınarak kesin istihbarat ve keşif bilgilerine dayanan nokta atışlarla icra edilmektedir. Değerli milletvekilleri, Dışişleri Bakanlığı olarak diğer kurumlarımızla işbirliği halinde terörle mücadele diplomasimizi hassasiyetle ve kararlılıkla yürütmekteyiz. Terörle mücadele diplomasimizi P K K'nın Suriye, Irak ve İran'da silahlı varlığı bulunduğu ve Avrupa başta olmak üzere pek çok ülkede siyasi ayağı olduğu gerçeğini dikkate alarak şekillendirmekteyiz.
Bu bağlamda P K K'nın Suriye ve Irak'taki mevcudiyetini yok etme gayretlerimizi bölgesel ilişkilerimizin merkezine konumlandırmaktayız. Zira örgüt Suriye ve Irak'ta güç boşluğu ve siyasi bölünmüşlükten istifadeyle zemin kazanmıştır. Irak sahasında Kandil, Metina gibi dağlık bölgelerin yanı sıra Sincar, Mahmur, Süleymaniye ve Kerkük'teki sivil yerleşim alanları da terör örgütünün varlık gösterdiği bölgeler haline gelmiştir. P K K ayrıca DAEŞ'in Irak'ta mevcudiyetini kaybetmesiyle oluşan güç boşluğunu istismar etmiş, kendi nüfuzunu da bu alanlara kaydırmıştır. DAEŞ'la mücadele kisvesi altında Kerkük'e davet edilen P K K'nın bu şehirde bilahare mevcudiyetini geliştirmesi ve DAEŞ'tan kurtarılan Sincar'a yerleşmesi bu anlamda öne çıkan gelişmelerden olmuştur. P K K'nın bir yandan DAEŞ'in boşalttığı alanlara yerleşirken diğer yandan DAEŞ'la sahada kısmi işbirliğini sürdürdüğü de ayrıca görülmektedir. Anılan terör örgütleri arasında Kerkük mücaviri başta olmak üzere aidiyeti ihtilaflı bölgelerde herhangi bir çatışta, çatışma yaşanmaması bu durumun en açık kanıtıdır. Merkezi Irak hükümeti ile Erbil arasındaki uyuşmazlık, bölgede üstü kapalı devam eden Sünni ve Şii ayrışması P K K tarafından istismar edilen Irak'taki başlıca konulardan. Ayrıca K Y B'nin Süleymaniye ve mücavirinde P K K'ya alan açması, örgütün bu bölgede giderek güçlenmesine neden olmuştur. Aidiyeti ihtilaflı bölgelerde Peşmerge'nin sahadaki varlığının azalması da bir takım Iraklı bazı milis kuvvetlerle P K K arasında taktiksel ilişkiler kurulması sonucunu vermiştir. K Y B'nin Suriye'deki P K K Y P G unsurlarına eğitim verdiği, Irak'ın kuzeyinde düşen S D G helikopterleri ve Arbat Havalimanı hadiseleriyle iyice açığa çıkmıştır. Bu durum K Y B ile P K K arasındaki ilişkinin boyutlarını da ortaya koymaktadır. Süleymaniye'ye yönelik yaptırımlarımıza rağmen K Y B, P K K'ya müzahir tutumunu değiştirmezse daha ileri tedbirler almakta tere-, tereddüt etmeyeceğiz. Bölücü örgüt, Irak içinde siyasi nüfuzunu da artırma gayreti içerisindedir. P K K bağlantılı siyasi görünümlü bazı oluşumların Irak ve İ K B parlamentolarında farklı isimler altında seçimlere gitme teşebbüslerinde bulunduğunu görüyoruz. Irak'ta tüm etkili aktörlere kapsayıcı şekilde yaklaşarak temaslarımızı sürdürmekteyiz. Bu bağlamda Ağustos iki bin yirmi üçteki Irak ziyaretimizde her kesimden yetkili ve siyasi aktörlerle görüşme fırsatımız oldu. P K K varlığının her şeyden önce Irak'ın toprak bütünlüğüne ve siyasi egemenliğine tehdit oluşturduğunu en açık dille ifade ettik. Bu konuda da herhangi bir itiraz duymadık.
Esasen Sudani hükümeti terörle mücadelede daha yapıcı bir tavır sergilemektedir. P K K dahil silahlı terör örgütlerinin Irak'ın egemenliği ve refahı için büyük bir tehdit olduğunu kabul etmektedir. Sahadaki kararlılığımız, terör örgütüne yönelik tüm altyapı ve üst yapının hedef alınacağına ilişkin yaklaşımımız Irak makamlarında da karşılık bulmaktadır. Bu kapsamda Irak Dışişleri ve Savunma Bakanlarıyla on dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'da istihbarat ve güvenlik birimlerimizin de katılımıyla bir güvenlik toplantısı gerçekleştirdik. Irak toplantı sonucunda ilk defa yazılı bir metinde P K K'yı tehdit olarak kabul etmiştir. Irak makamlarıyla güvenliğin tüm boyutlarını ele almakta olduğumuz temas ve istişare sürecimiz devam etmektedir. Irak yönetiminin P K K'ya yönelik evrilmekte olan anlayışını tah- tahkim etmek üzere çalışmalarımız titizlikle sürdürülmektedir. Değerli milletvekilleri, örgütün Suriye ve Irak'taki, Irak arasındaki geçişkenliği her iki sahada da etkisiz kılınması zaruretini göstermektedir. P K K, Suriye ve Irak'ta kendi ideolojik ve otokratik anlayışını benimsemeyen Kürtleri ve diğer etnik grupları sindirmeye çalışmaktadır. Zorla silah altına alma gibi baskılar nedeniyle Kürt, Süryani, Arap aileler çocuklarını ülkemize ve Batı ülkelerine göndermeye çalışmaktadır. Bakanlığımızın bütçesinin genel kurula sunulması vesilesiyle yaptığım konuşmada belirttiğim üzere Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti kurulmasına asla izin vermeyeceğiz. Türkiye olarak Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde Suriye halkının meşru beklentilerini karşılayacak kapsamlı bir siyasi çözümü ve ülkenin birliğiyle toprak bütünlüğünü desteklemekteyiz. Bölücü terör örgütünün sınırlarımıza ve Suriye geçici hükümetinin kontrolündeki bölgelere yönelik taciz ve saldırı girişimlerini sürdüğü, DAEŞ'la mücadele bahanesiyle destekçileri üzerinden edindiği yetenekleri çeşitlendirmeye çalıştığı, uluslararası kamuoyunun dikkatinin Gazze'ye odaklandığı bir ortamda kendi zehirli gündemini ilerletmek için faydalanmaya gayret ettiğini görmekteyiz. Suriye'de rejim karşıtlığı üzerinden kurulan uluslararası koalisyon zaman içerisinde DAEŞ ile mücadele kisvesi altında P K K ile işbirliğine evrilmiştir. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'nin Esad rejimine Beka Vadisi'nde kurdurduğu Marksist-Leninist bir örgüt olan P K K, günümüzde tarihin bir ironisi olarak yine Suriye'de Amerika ve Batı ile işbirliği yaparak Suriye'yi bölmek için çalışmaktadır.
Mevcut çatışma ortamı ve yabancı ülkelerin müdahalesi sonucunda örgüt Suriye'nin üçte birini kontrol hale gelmiştir. Suriye sahasında birbiriyle rekabet içerisinde olan aktörler kendi menfaatleri doğrultusunda P K K varlığının devamından yana tutum sergilemektedir. Bizler bu işbirliğinin milli güvenliğimize yarattığı tehdidi ortaya koyarak bu çarpık ilişkini sona erdirmeye ve P K K ile doğduğu yer olan Suriye sahasında sonuna kadar mücadele etmeye kararlıyız. Amerika Birleşik Devletleri DAEŞ ile mücadele bahanesiyle örgüte teknoloji ve askeri teçhizat desteği vermektedir. Amerika'nın bu faaliyetlerine bazı Avrupa ülkeleri de ayrıca destek vermektedir. Rusya diğer taraftan Fırat'ın batısında özellikle Tel Rıfat ve Münbiç'te P K K varlığına göz yummaktadır. İran sınırı boyunca silahlı örgüt kamplarının varlığı ve İran içerisinde P K K uzantılarının bulunması, İran ile terörle mücadele diplomasimizi her düzeyde yürütmemizi zaruri kılmaktadır. Birbirleriyle rekabet halindeki farklı egemen güçlerle ilişki içerisinde olan P K K, çeşitli taahhütler altına girmekte ve bu güçlerin taşeronluğuna soyunmaktadır. Örgütün kararları da bu güçlerin talepleri üzerinden şekillenmektedir. Öte yandan örgüt, operasyonlarımız karşısında yürüttüğü dezenformasyon kampanyasıyla uluslararası kamuoyunu etkilemeye gayret etmektedir. Ancak umduğu desteği bulamamaktadır. P K K P Y D terör örgütünce işgal ve baskıyla sindirilen toprakların yerli unsurlarına dayatılmaya çalışılan toplumsal sözleşme gibi metinlerin hiçbir meşruiyeti yoktur. Teröristlerin kurduğu sözde demokratik yapıların meşruiyet arayışlarının ve propagandalarının hakim kılınması yolunda her türlü ön alıcı girişimlerimiz sürecektir. Güneyimizde farklı isimler altında tek bir zehirli gündemin peşindeki terör örgütünün hiçbir surette desteklenmemesi gerektiğini, bütün bölgeyi daha da istikrarsızlaştıracağını herkese hatırlatmaya, anlatmaya ve ikna etmeye devam edeceğiz. Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin mücadele ede geldiği terör örgütlerinin tek ortak noktası istisnasız hepsinin yurt dışında kendine ait bir alanının ve bağlantısının olması. P K K finansman bağlamında Avrupa sahası ile etkileşim içindedir. Bu bilinen bir gerçek. Avrupa Birliği içinde ve dışında Türkiye karşı odaklarla da bağlantılıdır. P K K'nın finans kaynaklarının kurutulması amacıyla da her türlü çabayı yürütmekteyiz. Nitekim P K K'nın uzun yıllar boyunca güvenli liman olarak gördüğü ülkelerce kısıtlı da olsa örgüte karşı adli ve idari adımların atılması sağlanmıştır. Bu çerçevede son yıllarda Fransa ve İngiltere gibi ülkelerde tutuklamalar gerçekleştirmiştir. Öte yandan Finlandiya ve İsveç'in üçlü muhtıradan bu yana attığı adımların örgüt çevrelerini rahatsız ettiğini görmekteyiz. Girişimlerimize kararlılıkla devam edeceğiz.
Saygıdeğer milletvekilleri, sosyal projeler ve devletimizin herkesi kucaklayan yaklaşımlarının katkısıyla gençlerimiz artık örgütün sahte söylemlerine kanmamaktadır. Bu sayede Türkiye içinden eleman devşirmekte zorlanan P K K artan şekilde Suriye ve İran üzerinden vasatını genişletmeye yönelmektedir. P K K'nın Suriye'de zorla silah altına aldığı çocukların durumu Birleşmiş Milletler raporlarına yansımıştır. Örgütün DAEŞ iltisaklarının Suriye'de zorunlu tutulduğu kamplardan rüşvet karşılığında çıkışlara müsaade ettiğini Türkiye'de yakalanan şahısların ifadelerinden biliyoruz. Keza P K K'nın ailelerini salıverme karşılığında elindeki DAEŞ'lıları Türkiye ve Suriye'de eylem yapmaya sevk ettiği de bilinen tespitlerimizdendir. Saygıdeğer milletvekilleri, Yüce Meclisimizin terörle mücadele konusundaki kararlı tutumu bundan sonraki çalışmalarımızda bize güç verecektir. Terör örgütünün son kullanım tarihi geçmiştir. Ülkemize kasteden bölücü terör örgüte sınırlarımız boyunca ve ötesinde kendisini güvende hissedebileceği hiçbir alan bırakmayacağız. Sınırlarımıza mücavir toprakların hain emellerin planlanıp icra edildiği dokunulmaz sahalar olmasına izin vermeyeceğiz. Terörle mücadele konusunda tek ses, tek yürek olan milletimizden aldığımız kuvvetle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde terörle mücadele diplomasimizi devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte sürdüreceğiz. Hepinize saygıyla selamlıyor, bir kez daha tüm milletimize başsağlığı diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Değerli arkadaşlar, yürütme adına yapılan konuşmalar ve meclisimizin bilgilendirilmesi tamamlanmıştır.